Fikriye kazı kazandan iki milyon lira çıktı.
Aa, hadi be.
Hı.
Vallahi mı?
Hı hı.
Hadi be, vallahi mı?
Herhalde oğlum, sen şimdi niye saklıyorsun kızdan ya? Aa, hayret bir şey, o yabancı mı? Ya şimdi millet salça oluyor ya, o yüzden korkuyor.
Aa, ondan diyor. Hay Allah ya, şu şansa bakar mısın? <laughs> Ee, peki, ne yapmayı düşünüyorsun Fikri o parayla?
Ee, ne yapayım? Sevdiklerimi yedireceğim. Saçacağım parayı ortalığa.
Aa, aa, vallahi çok güzel, en mantıklısı gerçekten. Şey, bir şey söyleyeceğim. Ben bu akşam Moda'ya inmeyi düşünüyorum da böyle akşamüstü gibi falan. Eğer boşsan sen de gelmek ister misin?
Oha, gelirim tabii ki ya.
Aa, <laughs> iyi. E, o zaman ben gideyim de bari akşam için hazır <laughs> şey yapayım. Oldu arkadaşlar, görüşürüz. <laughs> Hoşça kal hayatım. <laughs>
Hayatım mı? Oha! Kanka, akşama kadar benim iki milyon lira bulmam lazım. İki milyon kaç para yapıyor lan?
Ne bu yani, ne, ne bu? Buradan nasıl bir çıkarım yapmam gerekiyor benim? Kız geldi, bunun bir de olmayan parası için çirkin çirkin flörtleşti gitti. Ne, nereye varacağız yani, ne oldu? Parayla saadet mi geldi, ne oldu yani?
Kardeşim parayla Saadet, Ayşe, Fatma her şey gelir.